Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomda beş Eylül iki bin yirmi beş, Kova Burcu ve yükseleni Kova olanlar için günlük burç yorumları ve öneriler var. Bugün sosyal ilişkiler ve topluluk bağlantıları ön planda olacak. Ayın Kova burcundaki konumu, arkadaş çevrenizle uyum içinde olmanızı ve ortak projelerde aktif rol almanızı destekliyor. Mars ile Jüpiter arasındaki kare açı, aşırı iyimserlik ve aceleci davranış riskini gündeme getiriyor. Bu nedenle hem iş hem de finansal adımlarınızı ölçülü ve dikkatli almanız önemli. İlişkiler ve duygular. İlişkilerde özgürlük isteğiniz artabilir. Ancak ani kararlar ve tepkiler yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Duygularınızı sakin ve açık şekilde ifade etmeye özen gösterin. Kariyer ve para. Yeni fırsatlar gündeme gelebilir. Fakat aceleci ve plansız adımlar sorun yaratabilir. İş ve finans konularında temkinli ve planlı davranmak avantaj sağlayacak. Sağlık ve ruh hali. Zihinsel enerjiniz yüksek. Sabırsızlık ve ani tepkiler enerjinizi yanlış yönlendirebilir. Kendinize zaman ayırmak ve dengeyi korumak önemli. Öneriler. Sosyal ilişkilerde uyum ve sabır ön planda olsun. İş ve finans kararlarınızı planlayarak atın. Enerjinizi dengeli kullanın. Aceleci davranmayın. Bugün, Kova burçları için ölçülü ve sabırlı olmanın önemi öne çıkıyor. Planlı ve dengeli adımlar, enerjinizi doğru şekilde kullanmanıza yardımcı olacak. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Biz bir aileyiz ve birlikte büyümek çok kıymetli. Astro Bilge kanalımızda haftalık ve aylık burç yorumlarını da izleyebilirsin. Ayrıca gezegenlerin evlerdeki konumlarını da dinleyebilirsin. Desteklerin bizim için çok kıymetli.